Koray. Bir topuk pası orada Ertuğrul'dan. Taha araya girdi inciticiye. Taha içeri çevirdi. Sertay vurdu, out. Ertuğrul iyi bir pas Taha'ya. Taha önüne al topu. Taha vurdu, gol geldi. Baskı var Hakan'a. Hakan döndü kalesi Mehmet. Seken top önünde kaldı. Şut az farkla out. Şimdi kontra atak şansı. Ömer topu önüne almak istedi. Taha Özerkman. Geride Ertuğrul düşündü. Fakat istediği bitmedi top. Mert uzaklardan kaleyi yokladı. Mehmet içerisindeyiz artık. Soyunma odasına. İki takım da rahatmak istiyor derken bir kafa vuruşu. Çok iyi yükseldi. İsabetli bir kafa vuruşu. Şimdi Taha uzaklardan kaleyi yokladı. İnanılmaz bir gol. İyi yükseldi. İsabetli bir kafa vuruşu. Şimdi Taha uzaklardan kaleyi yokladı. İnanılmaz bir gol. Emirhan döndü geriye. Burak. Topukla bıraktı. Mert yine kaleyi yokladı. Beraberlik golü geldi. iki iki oldu skor. Onlara gol veya goller lazım en az. Taha iyi bir verkat. Şimdi dar açıdan vurdu. Mükemmel bir gol. Kaptan Koray mükemmel. Onlara gol veya goller lazım en az. Taha iyi bir verkat. Şimdi dar açıdan vurdu. Mükemmel bir gol. Kaptan Koray mükemmel bir gol attı. dört iki oldu skor.